Merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte yeni bir obby'ye girdik. Yeni bir oyun. Ben bu oyunu çok bilmiyorum.
Kasap
Papis bana bu oyunu tanıtacak.
Kasap
Size de tanıtacak tabii.
Ben de bu oyunun bir bölümüne kadar geldim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Korkunç değildir.
Korku oyunu değilmiş arkadaşlar.
Kesinlikle. Başlayalım.
Şu an Papis bana öğretiyor.
Bildiğin kasap.
Ben de bilmiyorum. Aa,
Kanka et şeylerine değme. Hayır istemiyorum.
tamam bir dakika dur. Kanka bir tane oyun oynamıştık ya senle. Orada zıplamıyorduk. Ondan kalma ben zıplamayı unuttum.
Evet, zıplamaya.
Ondan kalma ben zıplamayı unuttum.
Hmm.
Kanka ben geçemiyorum bunu. Bunu görenler de beni çok kötü oynuyor sanacak.
Kanka
Noob sanacak.
ben geçtim kanka, seni bekleyeceğim checkpoint alıp.
Oğlum ben niye bu kadar kötü oynuyorum?
Neyse
Zıpla. Zıpla.
bunlar kurban etleri. Bunlar kurbanlık etler arkadaşlar. Kurbanlık etleri bunların içine koymuşlar.
Hop.
Bak çok hızlı olma. Kendini çok ileri at.
Yavaş yavaş.
Aha. Kendini çok ileri atıyorsun. Mesela hani şöyle kendini bayağı ileri atıyorsun sen.
Bak bu sefer çok güzel oynayacağım.
Yavaş yavaş.
Hop.
Bu zıplama yasak hobi gibi şey gerektirmiyor yani. Hızlı olmayı.
Ben bu zıplamaya alışayım ilk başta. Zıplamayı unuttum ben. Ay oyun takıldı gene. Hop.
Bende de.
Hop.
Heh, yavaş yavaş.
Hop.
Sakin sakin. Sen yapabilirsin.
Kanka fazla fazla zıplıyor arkadaşlar gerçekten. Fazla zıplıyor. Gerçekten fazla zıplıyor. Az önce siz de gördünüz. Bir zıpladım ta nereye uçtum. Bak gene hiçbir şey yapmıyorum ki ben. Ben bakın hiçbir şey yapmıyorum.
Kanka biz herhalde bu gidişle bu hobiyi bitiremeyeceğiz. Neyse sen beni takip et.
Kanka başka bir obby oynayalım mı?
Yok. Başladık artık. Zıpla.
Nereye gideceğiz?
Zıpla.
Öyle mi? Dur korkuyorum.
Yavaş. Bekliyorum.
Kanka ben hiçbir şey yapmadım.
Sıkıntı yok.
Ben hiçbir şey Bakın gerçekten hiçbir şey yapmıyorum. Hop.
Sıkıntı yok. Kanka kendini strese sokma.
Hop. Hop. Yapacağım ben bunu. Ben bunu başarırım. Arkadaşlar. Ben bunu başarırım. Yapacağım. Gene öldüm.
Gel.
Ya sonunda öldüm arkadaşlar.
Sıkıntı yok. Gel. Seni bekliyorum ben.
Kanka bir oyun geldi.
Stres yapma.
Penny ve Moniso oyundan kaçış diyor. Ben bunu çıkartamıyorum.
Oyna oyna.
Oynama desem olmuyor.
Yok oyna.
Kanka ben bundan kaçamıyorum.
Kanka. Kanka yandaki konsola tıkla.
Konsol
Aa, hani konsol simgesi var ya yanda.
gitti de. Bir dakika dur. Öldüğüm için gitti sanırım. Kanka ben niye havada öldüm? Ya başka bir oyun oynuyorum gerçekten.
Bilmiyorum. İyi, iyi tamam.
Başka bir oyun oynuyorum. Arkadaşlar ben şey neydi?
Kanka
Biz başka bir oyuna geçelim. Ondan sonra onu tanıtacağız arkadaşlar.
dene biraz.
Bir dakika dur.
Kanka dene biraz ya.
Arkadaşlar evet. O oyun biraz sıkıntılıymış. Neydi? Gerçekten yani biz başka bir oyuna geçtik. Bu oyunun da güzel olduğunu söylüyor. Şey. Puppet bu oyunun da güzel olduğunu söylüyor.
O biraz
Ne yapacağız?
diş macunlarına değme. Ay öldüm.
Değdim. Bekle ben şuraya geçeyim seni bekleyeyim. Hadi gel kanka. Kanka gel hadi.
Gelirim. Heh geldim.
Gel.
Ya ne zıplayamadı. Oy. Bu arada karakter zıplamadı az önce. Hayır.
Aynen.
Ben
Gerçekten. <laughs> Arkadaşlar az önceki oyundan benim noob olduğumu düşünmeyin.
Kanka
Gerçekten çok güzel oynuyorum. Dünkü oyunlarda da gördünüz beni. O oyunda bir sıkıntı vardı. Bir biz bir oyun oynadık Puppet'la.
Oyunda.
Oyun dışında. Bir dakika buraya geçelim mi?
Burası nasıl olacak? Ne oldu sana?
Orayı ben de bilmiyorum. Gel şuraya basacağız. Gel.
Ha dur şuradaki tuşa basacağız. Tuşa basacağız.
Biz Puppet'la oyun dışı bir oyun bulduk.
Koş.
Onda zıplamak yasak hobi vardı. Onu oynuyorduk işte. Ondan sonra ben zıplamamaya alışmışım yani. O yüzden bana bir değişik geldi böyle. Zıplamamaya çalıştım. Öyle oyun olunca da öldüm yani. Yavaş yavaş. Değmedim mi suya? Suya değmedim. Nasıl oldu bu?
Joystick takılı kalabiliyor bazen. Ondan ölebiliyorsun.
Evet oluyor bazen. <gasps> Ay düşüyordum.
Geçtim.
Heh, geçtim, ben de geçtim. Hadi gel.
Gel. Şimdi burada şöyle geçeyim ben hemen hızlıca.
Oo.
Hop hop.
Kanka sen zıplaya zıpla. Anam bir şey geldi. Hayır dur. Sen niye bu kadar rahatsın Papıt?
Aa.
Papıt. Sen niye bu kadar rahat?
Kanka burada anahtarı açmak için dolapları arayacağız. Efendim,
Sen niye bu kadar rahatsın?
ben böyle oyunları çok eskiden çok oynuyordum. Ben eskiden böyle oyunları çok oynuyordum. Kanka gel, anahtarı buldum burada. Ama bu sarı anahtar diyor. Burayı açar mı?
İnşallah.
Sarı kanka bak gel. Şu dolapta.
Efendim.
Gel. Şu dolaptaydı ben.
Ben aldım.
Şuradaki dolapta.
Ha gel açtı.
Tamam aç. Tamam. Ben zaten açmıştım kapıyı.
Kanka sen onun içinden nasıl geçtin?
Gel. Şimdi bunlar kanka bunlar ileri gelip geri geliyor. Ben nasıl geçtiğimi bilmiyorum. Geçmedim içinden.
İçinden geçtin oğlum.
Burada
Ha, neyse. Ne yapacağız?
kırmızıya değmedim. Kanka burada da diş şeylerinden atlayacağız. Dişlerden.
Evet.
Takma dişlerden.
Hop.
Ay ekranı.
Kan gibi ya. Bunlar kan gibi. Kırmızı şeyler kan gibi. Kanka sen çok hızlı hızlı oynuyorsun. Ben çok yavaş oynuyorum.
Küçük fabrikama hoş geldin diyor. Bekliyorum seni.
Bekle bekle.
Aha buradan sonra büyük ihtimalle doktorun ağzına gir.
Bir şey söyleyeyim mi? Kanka.
Efendim.
Oğlum karakterimi kontrol edemedim ve bir an kana atladı. Kırmızı şeye atladı. Gerçekten ha.
Kanka çok düşünmeden oynayacaksın bunu bak. Düşünmeden oynayınca nasıl güzel geçiyorum. Şeye değdim hemen bilerek.
Ha.
Düşünmeden. Çok düşünme.
Öldüm. Sonundaydım. Sonundaydım. Sonundaydım.
Bak düşünmeden nasıl hızlıca geçiyorum.
Ben
Dedikten sonra öldüm.
<laughs>
Neyse. Bu arada arkadaşlar
Zıplanmıyor, zıplanmıyor. Gerçekten zıplanmıyor.
benimle daha fazla video gelmesini istiyorsanız arkadaşımın kanalına like atıp abone olabilirsiniz.
Evet, doğru söylüyor.
Kanka düşünme.
Geçeceğim mi? Geçeceğim deyip şey yapacağım. Şu an gerçekten bayağı değmedim bile.
Geçersin, yaparsın.
Nasıl oluyor bunlar?
Kanka şuradakilere de değmemen gerekiyor.
Şu ilk evet. Çok yavaş yavaş halledeceğim.
Tamam. Sen nasıl?
Geçtim, geçtim, geçtim. Niye öldürdün kendini?
Heh,
Değil mi? Gel. Biraz da ben geleyim.
kapıya gel. Haydi bak.
Aa, küçük fabrikama hoş geldin. Hayır, hayır. Şunları bir geç. Sen ne yapacağımızı bulmuşsun. Bak.
Bir dakika. Oradaki şeyler düşüyor mu? Şunlar. Ay zıplayamadım.
Kanka son bak şey neydi?
Fabrikama hoş.
Tam neydi? Tam dibindeyken atlayacağım. Hop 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 atlayamadım.
Evet.
Tamam sakin sakin ben bunu yapacağım. Ölmeyeceğim ki ölmeyeceğim. Yapacağım ben bunu.
Kanka birazcık böyle duraksamaman gerekiyor.
Niye bu?
Bak. Duraksayınca çünkü hız alamıyorsun, hızını kaybediyorsun.
Ben duraksamıyorum ki. Hayır bak.
Ay, bak duraksadım ben az önce nasıl?
Zıplamamın gücü yetmiyor. Zıplama gücü yetmiyor. Bak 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 görüyor musun? Görüyor musun? Sonra bana laf atıyor.
Az önce zıplamadı benim karakter. Herhalde zıplama yasak o bir de alışmış benim karakter zıplamamaya.
Aynen.
Aa kanka aşağıda doğdum.
<laughs> Nasıl oluyor bu?
Hı, tamam.
Ya çok yavaş yavaş hareket edeceğim ben.
Bildiğin mavi.
Bak o zaman olacağını düşünüyorum. Oğlum çok uzak yerleştirmişler. Karakter çok zor gidiyor.
Heh, tamam. Do.
Zıplanmadı, zıplanmadı. Gerçekten bastım. O kaydı izlettirebilirim. Bastım. Heh geçtim.
Hop tamamdır.
Neredesin? Oğlum beklesene beni.
Lazerli pardon. Aa tam sonunda ölmüşsün ya. Çok kötü.
Evet. Ya değmeden beni atıyor. Az önce değdim ama ondan önce attı beni.
Yavaşça geç istiyorum.
Geçtim mi? Ama geçtim, gördünüz.
İnşallah İstersen yavaşça dur, geçebilirsin kanka.
Geçtim geçtim. Gel gel güzelim gel. Geçtim. Hop hop. Sen bu oyunu daha önceden oynadın mı Puppet?
Hayır. Ama böyle oyunları eskiden çok oynadım.
Ha.
Hadi. Geç sen kanka.
Ben sana çok güvendiğim için senin atladığın yere atladım. O öldüm sandım ha. Bir dakika. Burada bir asansör var. Seni bekliyorum. Acele etme.
Bunlar
Yavaş yavaş gel. Yavaş yavaş gel. Hadi.
ben geldim ki.
Hepsini.
Haydi.
Tamam.
Evet.
Hadi gidelim.
Haydi bakalım.
Düşünsene asansörde kalıyormuşuz. İkinci kata geldik sanırım. Üçe geldik. Şimdi dörde geldik.
Ya da aşağı katlara iniyoruz.
Beşte mi ineceğiz? Beşte ineceğiz sanırım.
Aşağı
Beşe geldik. Bak şurada yazıyor.
bekle.
Bak şurada bak.
Biz büyük ihtimalle aşağı katlara indik.
Ha gel.
Baloncukların üstüne atla.
Tamam da. Kanka bu yerdeki pembe şey lav sanırım.
Bekliyorum. Hayır. Bu yerdeki pembe şey büyük ihtimalle dolgu olabilir. Dolgu olabilir.
Şey bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Yerdeki kan üzerine basmak istemezsin gibi bir şey dedi. Ondan. Ha gel.
Hı.
Hop hop hop.
Kanka o öylesine kurulmuş bir şey.
Gel.
Geçtik.
İpuçları ipuçları diyor ya gel.
Ha. Ya biz en son dişçideydik. Ne ara çatılara çıkmaya başladık?
Yani de benim kafam sıkıştı.
Kanka ters taraftan çıkıyormuşuz biz.
Ha. Bekle beni orada.
Aa,
Yani demek ki lafı sen zaten beni bekliyorsun.
yanlış.
Aa, orada ne yapacağız?
Ne oldu?
Ben anlamadım.
Buralara, buralara inme.
Orada ne yapacağız?
Kanka yanlış okudu.
Oradaki gri, gri çıkan şeylere şey yapmayacağız. Orada gri şeyler çıkıyor.
Evet.
Onlara değme.
Evet. Anladım ben de onu kanka.
Ya öldüm.
Biz büyük ihtimalle noob, noob diye dalga geçilecek bizde yorumlarda.
Aynen.
Kanka doktor dentist diye okudum ya. İnşallah dalga geçmezler yanlış okudu za bebek diye. Akıllı. Ama kanka büyük ihtimalle bariyer falan koymuşlardır buraya. Ne alaka ya?
Ya öldüm ya. Gene öldüm. Ne alaka ben de bilmiyorum.
Bu bölüm çok zor.
Geçtim. Geçtim. Tamam.
Ana bir arkadaşımız daha geldi.
Çatı kaygan bina.
Öldüm, öldüm. Sonda kaldım, sonda kaldım.
Kanka çatı kaygan.
Efendim.
Çatı kaygan düşmediğine emin ol diyor. Karşı tarafa geçeceğiz ama kaygan bir şekilde.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Bekle beni, tamam mı orada?
Bir dakika öldüm. Baştan başlatma beni. Of tamam.
Ya ama orada bir şey yoktu gerçekten arkadaşlar.
Aralarda
Orada bir şey yoktu bakın.
kanka ilerlerde görsen de geçme oradan. Çünkü orası şey olmuş yani. Geç. Bekle. Geç. Geç.
Ha, geç dedin ama bak sana oyundan geç dedin.
Kanka.
Bekle beni orada.
Kanka çatı cidden kaygan ha. Dikkatli ol.
Başlar başlamaz geç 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 geçme geçme geçme.
Gel. Bekle. Yok. Hadi geçebilirsin. Sen güçlü bir çocuksun.
Geldim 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 geldim.
Yaptım. Bak kanka.
Benim sevince bak. Buralar kaygan.
Evet. Çatı kaygan.
Kanka ben öldüm.
Aa,
Gerçekten çok kaygan. Arkadaşlar siz bunlar noob diye dalga geçebilirsiniz ama gerçekten hareket ettirmesi neydi kayganlığı falan çok zor gerçekten.
geçtim. Kanka bak şu şekilde yukarı doğru çıka çıka zıpla. Yukarı doğru zıpla. Düz zıplama yani.
Öleceğim, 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 öleceğim.
Yukarı çıkabilirsin. Çıkabilirsin. Hadi.
Çıkamıyorum, oyun izin vermiyor.
Kanka çıkarsın. Gel.
Geldim.
Hah yaptın.
Bekle dur biraz dinlenelim. Elim biraz terledi. Gerçekten yani şey yapması çok zor arkadaşlar.
Kanka
Bir arkadaşımız daha katıldı.
video çok uzun olmasın.
Papıt bir arkadaşımız daha katıldı.
Biliyorum ben 100 yıl önce gördüm.
Biliyorum biliyorum ben de. De acaba neden?
Neyse gel.
Ne? Aynen. Arka taraftan.
Video çek
Ne?
video çektiğimizi bilmiyor büyük ihtimalle.
Evet. Yani nereden bilecek?
Haydi bakalım. Kanka bizi aramıştı da ben video çekiyoruz diye açmadım.
Aa, seni aradı mı?
Direkt bizim grubu aradı kankaları.
Hmm.
Hayır. Nasıl de düştü?
Arkadaşlar
Arkadaşlar çok zor. Evet. Bu arada çok zor.
Parkur oyunları hep pay to win olmuş artık. Hemen ölüyor.
Aynen. Biz geçenlerde oyun oynuyorduk. Bu çok zor ama öyle bir seviyeye geldik ki yüzlere, 200'lere falan geldik. Abartmayalım, yüzlere geldik. Bize geçirmesi imkansız seviyede zorluğu diyor ki Robux verirseniz geçtiririz sizi diyor.
104. Pay to win olmuş oyunlar.
Evet de kanka ben buraya tırmanmaya çalışıyorum, olmadı. Olmuyor, olmuyor, hadi.
Kanka bekle biraz. Ben geçemedim burayı. Heh, geldim. Kanka şöyle dibine girip zıplasana.
Olmuyor, beni geri atıyor. Ya ben niye merdiven çıkamıyorum?
Gel bak bu tarafa gel. Gel bu tarafa.
Geldim.
Zıpla. Ha?
Bak olmuyor bak.
Kanka merdiven çıkarak şunu yapıyorsun sen.
Heh, tamam geldim.
Bir dakika.
Ya şimdi herkes bana noob diye dalga geçecek arkadaşlar. Ama gerçekten ters yer. Ters yer.
Bizi büyük ihtimalle noob diye çok fazla linçleyecekler.
Olsun ya. Artık onlardan da korkuyorum.
Kanka ters taraftan çıkar mısın lütfen? Neyse.
Oğlum ben niye her şeyi ters biliyorum ya? Dur bekle beni orada. Ben çok geride kaldım.
Peki.
Çok geride dediğim bir merdiven aşağıda. Ne yapacağız?
Burada yine reklam var.
Şuradan gel. Şu şeylere basmayalım.
Evet. Bunlar paslı. Evet. Bunlar paslı bir şey yaparlar. Aa,
Diğer arkadaşımız da geldi. Bir dakika dur, bir mesaj atayım.
bunlar
Dur bir, dur bir. Bekle. Bekle yazdım.
video çekiyoruz yaz.
Bir...
Ay, ya tam geçtim. Kanka bence uğraşmıyor. Dur şuradan checkpoint alacağım şimdi.
Ya ama değmedim, değmedim. Biraz konuşalım bu arada fırsat bulmuşken arkadaşlar. Nereye gitti? Arkadaşımız nereye gitti abi?
Geçti bölümleri.
Kesin bize triptedir.
Aa, doğru havalandırmayı seç ve aşağı in.
Ne diyor?
Lazerlere dokunma. Önce bunu deneyelim.
Kanka ne oldu? Hiçbir şey anlamadım. Yanlış. Buna git. Buna git. Gel.
Biz
Kanka buna gel. Bu doğru bu. Buna gel.
çalışalım.
Bu doğru buna gel.
Lazerlere değmeyeceğim. Tamam geldim.
Ya öldüm ben. Sana güveniyorum. Yapabilirsin.
Ben aşağı indim. Sen yapar.
Bekle bekle bekle. Yaparım da bekle beni.
Bekle.
Ha, neredesin? Bekliyorum diyorum da. Ha burada. Gel. Kanka video çekiyor.
Şimdi burada lazer aşağıda asit var. Dikkat edin. Öldürür bizi.
Aynen. Aynen. Dur bir dakika.
Ben burayı hiç anlamadım.
Oğlum ben de anlamadım. Zıplıyoruz geçemiyoruz arkadaşlar. Bu arada bakın iki arkadaşımla video çekiyorum. Bunun için bir like patlaması istiyorum sizden. 100 like gelsin bak. 100 like kesin gelsin. Niye olmuyor kanka?
Ya buradan nasıl geçilecek ya?
Diğer arkadaşımızla şu an konuşamıyoruz da. Onu ayarlarsak konuşuyoruz ama şu an videoyu bölüp de şey yapamayacağım.
Ha kanka bak.
Ne oldu? Nasıl geçti?
Göz modunu alıp şöyle yandan. Kanka bak göz modunu alıyorsun. Şöyle zıplıyorsun, yan yapıyorsun.
He. Anladım, anladım.
Dur bak karşından göstereyim sana.
Gördüm.
Ay
Ya şimdi bize gerçekten çok kötü oynadım bugün.
gel.
Bunu biliyorum.
Hayır checkpoint
Bize noob diyecek. Bana noob diyeceksiniz. Ben bunu biliyorum.
almamışım kanka. Baştan
Ya zıplıyorum olmuyor, zıplıyorum olmuyor, zıplıyorum olmuyor.
Ya bak ben de zıpladım az önce. Ya herkes bize noob diyecek, linçleyecek.
Sabrım sınanıyor. Evet ya.
Bak.
Ya.